Hop zıpladı. Yaşar, Yaşar, Yaşar. Evet, ilginç. Grok ilginç. Grok ilginç. <laughs> İlginç. Hazırlanıyor. Atlamaya. Hazırlanıyor. Hala şu an canı gidiyor. Yaşar atlaması gerekiyor. Yaşar atla. Grok mu Yaşar mı? Grok. Hadi git git git. Evet, sol tarafta 10 numara red ekibini gördü. Oğuz spreylerle devam ediyor. Hulk'un canını bayağı indirdi Oğuz. Bayağı indirdi Oğuz, hemen kitini basıyor bakalım. Karşılık verecek mi red takımı? Evet, onlar da durdu. Karşılık verecek mi? Evet. Saga'ya döndüm. Cedric, Saga, Hulk ve ilginç takımı da red takımı da karşılık verecek Rom ekibine. Rom ekibi burada hala rotasyona devam ediyor. Akın'a döndüm hemen. Aşağı taraftaki Cycle ekibini de görüyorsunuz. Üst tarafta 11 numara takım da geldi. Red ekibi de sol tarafta. Red vs Rom ekibini görüyorsunuz şu an. Hemen burada Bedoy'unu aklamayı başardı. Yanlış görmediysem alt taraf Bedoy'unu akladı. Hemen burada Saga'ya döndüm. Bakos bu arada Hulera'yı aklamayı başarmış. Sol tarafta gördüm. Hemen şuradan sıfır kamerasına çıkayım. Oyuncularımızın konumunda rahat bir şekilde görün istiyorum siz değerli izleyenler. Hemen şurada Roma tekrar döndüm. Şu an Rom ekibi 8, 10 ve 11 numara takımın arasında kalmış gibi görünüyor. Allah fightları tatlılığına bak. Evet, aşağıda Kevazakono'yu görüyorum. Onlar da Cycle ekibi buraya doğru spreyleri, mermileri yağmur gibi yağmaya devam ediyor. Araçlar patlıyor. Tam tabiri caizse cehennemi yaşıyor şu an. Rom ekibimiz arada kalarak hızlı bir şekilde ya rotasyon yapıp buradan çıkmaları gerekecek. Çünkü Red ekibi şu anlık konumları çok güzel. Cycle'ın da burada aşağıda olmalarına rağmen buraya hasar vermeye devam ettiklerini görüyorsunuz. Akın sol taraftan güzel bir flank atarak Red takımına hasar vermek isteyecektir. Ama şu sağ map'ten görüyorsunuz ortada kalmış durumda şu an. Gadirov bu arada Bedoy'unu aklamayı başarmış, sol tarafta görüyorum. Saga'da Oğuz'un aklamayı başarıyor. Hemen Saga'ya dönmek istiyorum. Saga sağ taraftan flank atmış. Oğuz'un da killini Red takımına kazandırıyor. Ortalık en sevdiğimiz anı yaşıyoruz şu an, karıştı. Saga'nın supresörünün de sesini duyuyorsunuz. Allah'ım chat'i yiyeceğim ya. Bu kadar tatlı bir chat olabilir mi ya? Allah'ım. <coughs> Sese bak, borazan gibi. <coughs> Akın'ın da orada gördü. Akın'a hasar vermeyi başardı Saga. İlginç bu arada Akın'ın naklamayı başardı. Akın'ın da killini almayı başarıyor. Rom ekibimiz şu an bir headshot geldi. Şu an Comolokko'nun yeleği paramparça olmuş. Yeleği yok. Novais'in de killini almaya başardı. Hulk bu arada Sunset'i Naklamayı başarmış. Hemen Sideset'e de döndüm. Oğuz Reis'i öldürmeyi, Nüpra'da hayatını kaybetmiş. Çomoloko Jaber'i öldürmeyi başarmış. Gittikçe artık işler çığırından çıkıyor. Greg Punisher'ı naklamış. Akın Yekta'yı, Cedric Sayset'i şu an görüyorsunuz, ortalık karıştı. Ortalık karıştı. Seyf'in şu an bulunduğu kısımda burası. Bakalım buradaki oyuncularımız buradan nasıl çıkacaklar yukarı? O da bir merak konusu. Punisher alana, Yekta'yı da oyun alanına kaybetmiş bulunmaktayız an itibariyle. Evet. Şurada en yakın olan 10 numaralı ve 18 numaralı takımımıza da bakıyorum. Akın'ı alana kaybettik. Bir diğer oyuncumuzu da alana kaybettik. Dediğim gibi Safe bugün oyuncularımızın yanında değil. Evet, şu an Safe'i dağa verdi galiba. Yanlış görmediysem. Hulk Jack'sin aklamayı, Rexy'den aklamayı başardı. Blue da Cedric'in nakını almayı başarmış. Hulk burada rakibini bitirmiyor. Gerçekten tebrik ederim. Helal olsun. Ben şimdi öyle dedim, bitirir. <laughs> Evet. Hızlı bir şekilde Taha'ya döndüm. Taha da rakibini öldürmeye başarıyor derken Stormwall Taha'nın killini almayı başarıyor ancak yukarı nasıl çıkacak? Nasıl çıkacak gerçekten merak konusu şu an. Oyun gittikçe karışıyor. Cedric'i de alana kaybetmiş olduk. Hemen sıfır kamerasına çıkmak istiyorum. Taha'da Jomoloko JJ'yi, Saga Stormwall'u. Abi bu nasıl safe? Stormwall'u öldürmeye başarmış demeyeyim. Hemen Blue'ya döndüm. Blue burada Hulk'un atlayıp killini de almayı başardı. Şu an 18 numara takımın tek oyuncusu. Blue bakalım nasıl bir sıralama elde edecek arkadaşlarına. Evet, şu an 11 numara takımı oyuncularımız safe'te gibi görünüyor. Evet, safe'in ortasındalar. Ancak yukarı verirse neler olacak? <laughs> Aşağı tarafta Ryankar Jomoloko'yu öldürmeye başarıyor ama Ryankar ve JJ ne oldu? Buga mı girdi? Nasıl çıkacak oradan çok merak ediyorum. Şu an oyuncularımız Red takımdan ilginçi görüyorsunuz. Safe artık sıkıştırmaya başladı. İlginçi, o da hızlı bir şekilde alana girmek isteyecektir. Sol tarafta Blue var. Bakalım birazdan ilginç vs Blue fight'ını izleyeceksiniz. İlginç bir tık daha yaklaştı. Emin adımlarla ilerliyor ilginç. İlginç ilerliyor. Evet, ilginç.
Blue'nun üstüne doğru gidiyor. Blue'nun canını 1'e kadar indirdi. Blue alan ölecek. Kili rakibine vermedi. İlginç, bu duruma çok kızmıştır. Hemen Grok'a döndüm. Grok. Oğuz. Şey diyeceğim sana. Oğlum, benim sunduğum şeyleri paylaşmışsın TikTok'ta. En güzel bir tane klip vardı, onu paylaşmamış. Ha, Tokyo Drift vardı ya. Ulan ona baktım bugün. Yoktu. Sırf bak onun için seni TikTok indirdim ya. Düşün yani. Evet, Grok ilginç. Grok ve 6 numara takımımız kaldı. 6 numara takımımız Gof ekibi şu an <laughs> alanın en alt kısmındalar. Gerçekten çok şanssız. Bak nereden çıkacaklarını şaşırdılar. Artık çıldırıyorlar. Alan ölmeyi tercih ediyor. CC alana öldü. Ryan da alana intihar ediyor. Oğuz çok sağ ol limonların için. Ahmet hoş geldin. Sefalar getirdi. Evet, şu an Grak ve 10 numaralı İlginç'in fight'ını izleyeceksiniz. Bu biraz safe fight'ı da olacaktır. İlginç buraya atlayacaktır. Çünkü başka çaresi yok. Bakalım neler olacak, merakla bekliyorum ben de. İlginç vs Grak. Bakalım. İlginç şu an sövmeye devam ediyor. Bu nasıl alan? Ben buraya ne yapacağım? Şimdi uçacağım mı falan filan diyor. Bakalım. Bu ne oğlum, nasıl? <laughs> Allah yarabbim. Evet, şu an ilginç'i görüyorsunuz. Hop, zıpladı. Yaşar, Yaşar, Yaşar. Hazırlanıyor. Yarışmacımız Yaşar. Hazırlanıyor. Evet, enerji gazoz içiyor Red Bull. Oğlum reklam yasak. Ana. Şey nereye gitti ha Grok? Evet, şuradan <laughs> gösterme. İlginç. Artık uçurumun kıyısında. Allah'ım bu nasıl alan? Bu nasıl oyun? Evet, ilginç. Grok ilginç. Grok ilginç. <laughs> İlginç. Uçurumun tepesinde duruyor. İntihar etmiyor. Evet, yarışmacımız Yaşar. Hazırlanıyor. Hazırlanıyor. Atlamaya. Hazırlanıyor. Hala şu an canı gidiyor. Yaşar atlaması gerekiyor. Yaşar atla. Grok mu Yaşar mı? Grok! Oyun alanına ilk ölen oyuncumuz oldu. <laughs> Red takımı 3. maçımız olan Sano'u kazanmayı başardı. İlginç Lord Cedric Hulk Saga dörtlüsü maçı kazandırıyor. 2 Grok izletmek istiyorum.
Kafayı şuradan izletmek
Red takımına bir kafa geldi burada. İlginç, mükemmel bir neydi? İçeri girdi. İlginç Valkyrie. Cedric pencereden İçeri daldı. İlginç de Ares'i yakalandı. İlginç Mega bunun adı da Tulpar derken ilginç burada.